Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Kerem.
Bugün Kerem'le birlikte Fortnite oynanış serimize Dağlık Diyar'dan devam ediyoruz.
Aynen iniyoruz şu an. İnelim bakalım.
Oluyoruz mu birinci?
Oluyoruz. Hadi.
Yine beş yüz kişi geliyor.
Totem yaptık. İkimiz, ikimiz aynı giyindik.
<laughs> Allah, şu eve ineceğim ben de, onun önüne biri indi.
Nereye inelim? Buraya mı inelim? Kanka, nereye indin?
Aşağıda pump var, aldım ben. Yeşil eve. Ama destan sandık.
Ben de, ben de yukarıya indim.
Adam burada bir yerde.
A, a- ay! Sen mi sıkıyorsun?
Adam kaçıyor.
Öldün mü?
Ölmedim de kaçıyor.
Nerede adam?
Aldım.
Kanka biri çok pis sıktı bana.
Gel gel.
Kanka hem de çok fena sıktı bana.
Gel, kalkan falan var bende, gel.
Kanka al, al beni, al beni, al beni.
Kanka iki kişi geliyor. Ha, kalkan iç.
Kanka ben ben bir şunu bir basayım.
Ha, kalkan bas, kalkan, medkit yetişmez.
Yetişir yetişir.
Adam geldi.
Sen sen tut sen tut sen. Aldım. Haydi girelim. Aldık.
Okey. Biri daha geliyor. İki kişi daha geliyor.
Kanka dur. Bu ne acele? Ki- Bunlar ne yapıyor? Kanka tüysek mi aşağı doğru?
Ne bileyim ne yapayım. Bomba falan atıyorlar.
Kanka tüyelim tüyelim. Kanka dur, met vardı. Da neyse. <laughs> Hey, inmeye korktum.
Adamlar. Aa, aşağıda. Aşağıda aşağıda aşağıda. otuz beş vurdum, otuz düştü. Tam üstünü arayayım onu da, arkadaşın kulağımda kurt yiyecek. Kurt geliyor. Adam nereye gitti? Aşağı mı atladı?
Aşağı atladı.
Aa, arkadaşı orada, arkadaşı orada.
Öldürdüm adamı. Aldın mı?
Tamam, öteki de öldü. Tamam, arkadaşı da öldü.
Go.
Ya o kurt hala bizi takip ediyor mu?
Haydi. Kanka.
Allah gelmiş bile, ben yukarı bakıyorum.
Kanka. Ben bu taramalıyı çok beğendim. <laughs>
<laughs>
Adamların içinden geçiyor.
Eski taktiksel pompalı da geri geldi bu arada.
Aynen.
Güncellemeyle.
Aa, adamın üstünde altı tane şey varmış. Bomba.
Bu aşağıdaki iti yiyeyim ben.
Ay, bomba dedim. Kalkan.
Kalkan üç tane de bende var.
Bende de altı tane var.
Canı da fullledim. Ha, başka yok mu kimse?
Kanka benim can full değil. Bu arada mekanik parçalar da çok iyi çıkmaya başlamış.
Aynen, onun da çıkma oranını arttırmışlar.
Aynen.
Hızlı sıkan mavi şey var burada istiyorsan.
Hmm, geleyim.
Eski yeşil M dört var.
Eskisini buldum da. Geliyorum. Kanka tut beni.
Gel.
Geldim. Nerede mavi?
En alt katta işaretleyen.
<coughs> Al.
Allah.
Alan
Nasıl düştüm ben aşağı?
uzakta.
Ulan.
Hı.
Bakayım. üç yüz metre.
Alan uzakta. üç yüz metre var. Ben gidiyorum bota doğru gel.
Geliyorum ben de. Baktım bir şey var mı son kez diye. Güzel, hiçbir şey yok.
Geliyorum.
Al beni.
Aa seni almayı unuttum.
<laughs> Lan nereye gidiyorsun?
Gel. Kanka seni bırakıp gittim ben. Sen ne yapıyorsun?
Arabaya sıktım. <laughs>
Şelaleden çıkabilir miyim?
Kanka düz duvara çıkma özelliği yok.
Yok mu?
Ben şu sağdan git kanka.
Kanka sağdan gidelim. Kanka sen geçsene.
<laughs> Kanka.
<laughs>
么么哒，喂。
Kanka uzaya uçtuk, ne yapıyorsun?
Al kanka. <laughs> Kanka seni direkt soktum alana al.
Kanka adamın dibine geldik yalnız, adam var burada. Bomba atıyor.
Kanka nasıl bir uçuştu o?
Kanka bilmiyorum, adamın dibine geldik, bir uçtuk. Düştü. Dur üstünü arayayım kanka.
Kanka o kadar güzel uçtuk ki.
Vallahi ya.
Oy.
Bir de çıkmadı adamdan.
Ah.
Arkadaşı. Arkadaşı konforlu da.
Adam hiçbir şey bulamadı.
Biz tekneye binip alana gidelim.
Kanka çok fena uçtuk yalnız var ya.
Ha, vallahi ya.
<laughs> Vallahi kaç metre uçtuk.
Vallahi bilmiyorum, bayağı uçtuk.
Kanka buradan buraya geldik.
Tekneyi uçak niyetine kullanıyoruz biz.
Kanka <laughs> beş yüz metre boyunca bir saniyede geldik. beş yüz metre. Allah uçağı kaldırmışlardı, biz geri getirdik. <laughs>
<laughs> He, benzin bitiyor. Ha, burada yenisi var, dur.
Kanka kalmadı şok dalgası.
Ha, gel, burada yenisi var.
Şok dalgası kalsa. Dur medkit var.
Ha.
Ben medkit aldım.
Çabuk gel kanka, alan geldi.
Kanka biz hala alana giremedik mi? <laughs> beş yüz metre uçtuk.
Kanka biraz zıtta doğru uçtuk da.
<laughs> Kanka direkt konforlunun ortasına indik.
<laughs>
Ay. Aa, dağa gelmişiz.
Kanka parakendeden konforlunun arasına.
Aynen.
Alana güç bela girdik. <laughs>
Girdik girdik. Kanka sıkma bir şey. Kanka dur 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 dur. Kırma kırma. Kanka.
Kanka.
Kanka niye kırıyorsun? Son bir saniye kala kırdım. Ne yapıyoruz? Keyif mi yapacağız?
Oturuyoruz adam gelsin diye.
Adam bekliyor.
Misafir gelirse vuracağız.
Dur şu üstte bir şey gördüm, onu alıp geleceğim. Kanka niye delik deliyorsun buraya?
<laughs>
Direkt deliğe düştüm kapıyı açınca.
Ha, yalnız alan bayağı uzak.
Kanka bir tane şok dalgası, bir tane de tekne bul, seni beş yüz metre <laughs> boyunca uçurur.
<laughs> Şurada araba var mı? Ha, burada araba yok.
Bir kere de en hızlı arabayla seksen kilometre yaptıydık. Araba elliden fazla gitmiyor.
<laughs>
otuz kilometre daha katıp gene şok dalgası. Şok dalgası bu arada çok çıkmaya başladı.
Onu da arttırmışlardır belki.
Aynen. Her sandıktan bir tane şok dalgası çıkıyor neredeyse.
Kanka buraya gel.
Fullenemedim.
Benzinlikte var araba. Eee.
Hadi gidelim.
Kanka her e, mermi kutusu açtığında yüz T P geliyor.
Ha, her bir şey yaptığında puan geliyor.
Felaket zede.
Ha, yüz on beş puan daha geldi.
Aynen. Felaket zede oldu.
Ben mavi pump. Ben bunu alsam mı ki?
Al al, bende var.
Kanka elimdeki bu eski olan mı yenisi mi bilemedim.
<coughs> Ölüyorum.
<laughs> Kanka.
Tut beni. Kanka ben medkit daha demin ne yaptım? Ha bastım değil mi? Doğru. Kanka burada bir şey var. Sen topluyordun.
Bende altı tane var ki. <laughs> Daha fazla gelmiyor.
Bende de var. Kanka on iki tane var şu an kaldı.
Ama bu radyo manyak mı?
Radyo var.
Kendi kendine açılıyor.
Radyo açılıyor.
Bunu düzeltmemişler ama.
Aynen. İkidir güncelleme getiriyorlar.
Oha.
Radyoyu düzeltmiyorlar.
Ha bu niye kırılmıyor?
Kanka eğimden <laughs> dolayıdır. Ama ben senin için açtım. M dört çıktı.
Ha onun... Ha, kapalı radyo.
Kanka o radyo niye açıp açıp kapanıyor?
Oha sarı pump verdi.
Oha! Kanka bismillahirrahmanirrahim.
Ha, alamıyorum ama şu an.
Dokunuyor. Kanka ben niye dokunamıyorum? Ha dokun. Kanka bana daş ver.
Kanka ben niye alamıyorum bunu? Bot burada olduğu için alamıyorum. What?
Kanka botu kır.
Kanka hala alamıyorum.
Aldın mı?
Hayır.
Kanka.
What the? He?
<laughs>
Ya. What? Aha alınmıyor. Ver o sarı silah. Ha böyle bir şans olabilir mi?
Bu, bu yürümüyor muydu?
Yürüyor da şu an ilerlemiyor. Gel bir uzaklaşalım, belki gider başka tarafa.
Gel gel. Gel küçük küçük küçük. Gel.
Ha gidiyor gidiyor gidiyor.
Aç.
Manyağa bak ya.
<laughs> Gel küçük küçük küçük. <laughs> Kanka.
Ha bu dışarıda kapışma dönüyor yalnız.
Küçük küçük demeni bekliyormuş. Gel küçük küçük deseydin geliyormuş.
Nereden geldi sesler?
Bilmem. Bir tane ok yiyormuşum.
Bundan yırtık alıp gidek mi? Gel. Alıyorum.
Ah. Götür bizi uzaya. <laughs>
Ha, direkt alana.
Haydi gidelim alana.
Bir ateş ediyor.
Kim ateş ediyor? Kanka biri sıkıyor. elli vurdu.
Elim vurdu. Ha nasıl tutturdu seni?
Ne bileyim elli vurdu.
Şurada kapışma var. Şur Allah bana da vurdu bir tane. Ben şuraya inem diyecektim de kapışma var.
Kanka, kanka bir daha elli vurdu.
Ha şurada loot var.
Kanka bir daha elli vurdu.
Kanka atıyor sürekli biri. Ben loot'a indim. Loot'un dibinde de adam var. Kanka aldım adamı. Ay otuz dokuz can.
Kanka burada üç kişi var.
Ha benim de burada bir sürü kişi var. Sen nereye indin?
Kanka yanına indim aslında.
Nasıl yanımda? Ha soldasın sen, gördüm tamam. Ha dur bandaj falan basıyorum ben. Ok atıyorlar. Ha ben yanıyorum.
Kanka yandım.
Yanmıyorum şu an, yanmıyorum. Kanka ön tarafım kırıldı.
Kanka bir dur. Ne oluyor?
Kanka yan tarafım da kırıldı. Kanka beni tarıyorlar.
Kanka gel.
Ha dur. Kanka yukarı kaç.
Kanka beni de götür. Kanka biri ok atıp atıp duruyor bak, çok sinir oldum.
Allah.
Kanka. Metal koy, metal koy.
Kanka odun koyuyorsun sen.
Kanka bende odun var. <laughs>
Kanka dur dur aşağıda dur. Adam ay gördüm, patlayıcı da atıyor dur. Gördüm adamı. Ha şimdi hmm, nane yedik mi sanki? Ha çıkma, vurur valla.
Kanka kafamın dibinden geçti.
Valla çok pis vururlar.
Kanka üç tane metal var.
Allah bana vurdu. Ha patlayıcı geliyor geliyor geliyor, çıktı yukarı. Ha, tam tepemizde şu an.
Kanka dur, böyle duralım. Bence alırız.
Aha arkamıza geçti.
Kanka ne ara arkamıza geçti?
Tepede arkada. Ay, sıkıştık gene bir kutunun içine. Hayırlısı.
<laughs> Hayır, hayırlısı bakalım.
Ha geldi geldi geldi. Tepedeler.
Kanka koy koy koy.
Kanka çaldı yapıyı, what? Çaldı mı, ne yaptı? Ha aşağıya çaldı. Aşağıya çaldı.
Hangi çaldı?
Bak bak burada burada ön tarafa bak, ön tarafa. Zıpla zıpla zıpla.
Kanka.
Ha dikkat.
Kanka fena vurdu.
Bana da vurdu.
Kanka düştüm.
seksen bir vurdum. Dur dur.
Kanka G G. Beni de al, beni de al.
G G valla.
Beni bırakma.
Kanka gözünü seveyim, nasıl alayım?
Kanka bana el at, bana el at.
Aha tepeden geliyor.
Yukarıdan geldi, yukarıdan geldi.
Aha aşağı düştüm, öldüm. Mükemmel.
Kanka.
Ya böyle bir sıkıştırma olmaz ya.
Beşinci olduk. Kanka bizi öldürenler bizim kıyafettenmiş.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.